Aselsan'ın aracını gördünüz mü?
Görüyorum. Şu an görüyorum.
En sonunda bizim de oldu be.
Vay be, resminden de heybetliymiş.
Maşallah maşallah.
Evet Yusuf. Yerli malı denince aklına ne geliyor?
Hürjet hocam.
Hürjet? Hürjet nereden geldi şimdi aklına?
Haberlerde gördüm hocam. Ses hızını bile geçmişti.
Aa, gerçekten mi?
Ah çok havalı. Biz de jet gibiyiz hocam.
Aferin sana.
Hipersonik Tayfun füzesinden tam isabet.
Helal be, baksana şuna.
Vallahi 12'den.
Çocuklar, füze de sizin gibi hipersonik çıktı ha.
Onur duyarız müdürüm.
48 adet Kaan uçağımızın yurt dışına satış anlaşması gerçekleşti.
Hanım bak gördün mü ayağımız uğurlu geldi.
Hadi yola devam baba.
Biz ve milletimiz milyonlarca kişilik bir vakfız. Sevincimiz de birdir bizim, gururumuz da. Hep birlikte başarır, hep birlikte kutlarız. Çünkü bizim hikayemiz büyük Türk milletinin bağımsızlık aşkının, birlik ve beraberliğinin, teknoloji ve inovasyonla harmanlanmış destansı bir yolculuğudur. Bu yolculuğun mimarı sizsiniz, teminatıysa biz. Türk Silahlı Kuvvetlerini Güçlendirme Vakfı.